Çok güzel. Alkışlayalım. Selam.
Selam.
Çok güzel. Çok teşekkür ederiz. Şak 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 şak. Selam, selam.
Seviyorum babamı. Annemi seviyorum. Annemi, annemi, annemi seviyorum. Annemi, annemi, annemi seviyorum. Bir de babamı, babamı, babamı seviyorum. Babamı ve annemi seviyorum. Babamı ve annemi seviyorum. Portakalı kestim, ağaca astım, pat diye düştüm. Kuşlar uçtu, annem yoğurt getirdi. Kedi bunu batırdım, o kediyi ne yapmalı? Minareden atmalı. Minarede bir kuş var, kanadında gümüş var. Amcamın cebinde türlü türlü yemiş var. Eteğimin piresi, saçımın yülesi. Doktor bana ne dedi? İki yumurta ye dedi. Ballı sütüm içtim. Yemedim, içmedim. O karnım komşular. Yetişin komşular.